Diğer zamanlar olarak ikiye ayırmalarıdır. Bu kişiler hayatın geçici olduğunu ve ahiret hayatının varlığını sadece belli vakitlerde hatırlarlar. Bu vakitlerin haricinde ise zamanlarını diledikleri şekilde kullanmakta bir sakınca görmezler. Bu nedenle vakitlerinin büyük bir kısmını ahiret açısından faydasız işlerle geçirebilmektedirler. Hatta kimi zaman yapabilecekleri hayırlı bir davranışı erteleyip gün boyunca boş ve yararsız işlerle uğraşmayı tercih edebilmektedirler. Günümüzde pek çok kişinin internette amaçsızca dolaşmaları, saatlerce bilgisayarda sohbet etmeleri, ev işlerine ve spora gereğinden fazla vakit ayırmaları, dergi ve gazetelerdeki aynı haberleri tekrar tekrar okumaları, televizyonun başından uzun süre kalkmamaları, alışveriş esnasında adeta kendilerinden geçerek saatler kaybetmeleri, ısraf edilen zamana başlıca örneklerdir. Oysa bu faaliyetlerde harcanan fazla zaman kısılıp, kısılan zamanda hayırlı davranışlarda bulunabilir, iman hakikatleri araştırılıp Allah'a olan bağlılık ve sevgi daha da güçlendirilebilir. Öte yandan insan bu işlerle uğraşırken de Allah rızasını kazanarak harcadığı vaktini kendisi için hayra dönüştürebilir. Örneğin, internetteki iletişim ve konuşma kolaylığını din ahlakını tebliğ etmek için kullanabilir, spor yaparak sağlıklı olmayı, böylece Allah'ın rızasını daha fazla kazanabilecek uzun bir yaşamı isteyebilir, televizyonda gösterilen olaylardan hikmetli sonuçlar çıkarabilir, Kuran ahlakının tüm insanlar tarafından yaşanması gerektiğini daha iyi kavrayabilir. Kısacası, insan samimi olarak niyet ettiği takdirde her fırsatta Allah'ın rızasını kazanabileceği bir ortam elde edebilir. İnsanın zaman kaybettiren davranış ve düşüncelerden uzak durabilmesi, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için çaba göstermesiyle mümkündür.
Zamanın büyük bir nimet olduğundan habersiz olan insanlar, dünyada kendilerine boşa vakit harcatan pek çok işle meşgul olmayı kendilerince bir kazanç olarak görürken, müminlerse boş ve yararsız işlerle uğraşmayı büyük bir kayıp olarak görürler. Yaptıkları işler neticesinde ahirette sonsuza kadar yaşayacakları yerin belirleneceğini bildiklerinden sürekli olarak Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik salih amellerle zamanlarını geçirirler. Elbette her insan gibi müminler de güzel vakit geçirebilir, lezzetli yemekler yiyebilir, eğlenebilir, gezebilirler. Ancak bunları yaparken hep Allah'a şükreder ve din ahlakına olan bağlılıklarından hiç taviz vermezler. Öte yandan müminlerin asıl amacı Allah'ın hoşnutluğu olduğundan zamanlarını da buna göre düzenlerler. Dünya ile ilgili herhangi bir konuda iyi bir ayrım yaparlar. Neyin boş bir iş, neyin hayırlı bir iş olacağını vicdanlarını ve akıllarını kullanarak tespit edebilirler. Böylece ne zamanlarını gereksiz yere harcarlar, ne de gereğinden fazla kısarlar. Kur'an'da müminlerin boş ve yararsız işlerden yüz çevirdikleri şöyle bildirilir. Boş ve yararsız olan sözü işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Zamanını Allah'ın rızasını kazanmaktan uzak, boşa geçiren insanlar, dünya nimetlerini ve çıkarlarını kendilerine daha yakın gördüklerinden zamanlarını da bunun için harcarlar. Din ahlakını yaşamayan bu insanlar, boşa geçirdikleri her an için büyük bir ceza alacaklarını bilseler, büyük olasılıkla bu insanların en önemli işi zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmek olurdu. Tüm dikkatlerini toplayarak vakitlerini hiç boşa geçirmez, bunun için detaylı hesaplar yaparlardı. Oysa dünyada boşa geçirilen zamanın karşılığı, ahiret günü mal ve mülkle ölçülemeyecek kadar büyük olacaktır. Hesap gününde insanların dünyadayken yapmış oldukları boş konuşmaların, saatlerce vakit harcadıkları gereksiz işlerin ne kendilerine ne de başkalarına yararı olacaktır. O gün zengin fakir, genç yaşlı herkes Allah'ın huzuruna çıkacak ve dünyada işlediği amellerine göre karşılık alacaktır.
Yapılması gereken o gün gelip çatmadan evvel insanın dünyadaki kısa zamanını Allah'ı razı edecek şekilde değerlendirmesi ve buna samimi olarak niyet etmesidir. Aksi takdirde yaşanacak olan pişmanlığın hiçbir telafisi olmayacaktır. Suçlu günahkarları Rableri huzurunda başları öne eğilmiş olarak Rabbimiz, gördük ve işittik. Şimdi bizi bir kere daha dünyaya geri çevir, salih amelde bulunalım, artık biz gerçekten kesin bilgiyle inananlarız diye yalvaracakları zamanı bir görsen. Unutulmamalıdır ki boş düşünce ve işlerden yüz çevirmek Allah'ın izniyle çok kolaydır. Şeytan bunu zor gibi gösterip insanın boşa zaman harcamaya devam etmesi için çalışabilir. Oysa samimi bir dua ve istekle Allah'ın dilemesiyle şeytanın bu telkinleri hemen kırılır. Kişi samimi bir mümin vasfına kavuşabilir. Bir ayette bildirildiği gibi Allah dualara karşılık verendir. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşad olurlar. Bir mühendis düşünün. Yaptığı iş üzerinde çok titiz çalışan, her ayrıntıya dikkat eden ve işini zamanında bitirmek için vaktini en verimli şekilde